Hanımefendinin ismi Mahur.
Hoş geldin Mahur bacım.
Vay bacım ne? Bayan diyeceksin.
Evet, bacı olmaz. Siz lütfen bana bayan deyin. Ben çok seviyorum çünkü bana bayan denmesini.
Günaydın bayan. Bayan, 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 bayan.
Başlayacağım bayanına.
Tamam bayan.
Bana bayan demeyi de kes artık.
Bayan tamam dedim. Bayansın sen. Bayan, bayan, bayan bir bayan, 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 bayan.
Bak bana bir kere daha bayan dersen yemin ederim senin kafanı kırarım.
Bence sakin olman gerekiyor bayan. Bayan, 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 bayan. Bayan. Gel bayan. Bayan, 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 bayan. Bayan. Kalmam bayan. Tamamdır.
Bayan yok. Mahur var.
Peki Mahur Hanım. Hey! Bayansın bayan. Bayan! Bayan, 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 bayan arkadaş, bayan, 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 İyi geceler bayan.
Bayan lafını duyduğum için bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmezdim.